Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sneak Thief oyunumuza devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte banka soyacağız arkadaşlar. <laughs> Gerçekten de banka soyacağız. Gördüğünüz gibi şu bankaya koyacağız. Kolay diyor ama e, zor olabilir. Sonuçta güvenlik görevlisi vardır illa. Bilmiyorum. Şöyle bir bakalım ne kadar istiyormuş. beş yüz bin dolar istiyormuş arkadaşlar. Bayağı istiyor. beş yüz bin dolar bu zamanda kaç para? Bilmiyorum. bir buçuk milyon T L vardır herhalde. Kafadan attım. Burada bir tane güvenlik görevlisi var. Aa, adamın üstüne çıktım, hiçbir şey yapmadı lan. <laughs> Herhalde sabitlenmiş. Bir ses ya da patlama sesi gibi ya da silah sesi duyduğunda bu adam koşuyor olmalı. Pompalı tüfek. Evet arkadaşlar, ben pompalı tüfek olarak şundan bahsediyorum. Mesela güvenlik görevlisi akşam vakti geziyor diyelim. Mesela bu bankanın içinde ge-, geziyor diyelim. Ben de hırsızım. Şu an hırsızım ama e, oyundaki olarak hırsızım diyelim. Ben de içeri girdim. E, geziyor diyelim. Adamla karşılaştım ya da o benim sesimi du-, duydu. Bir anda pompalı tüfekle bir sıkıyor. Öyle bir ses geliyor ki arkadaşlar, insan ödü bokuna karışıyor, affedersiniz. Ama cidden aha, aa, silah buradaymış lan bu sefer. O silahı almayacağım dur. İçeride pompalı varsa pompalıyı alacağım. Ah be, pompalı yokmuş. Bomba var. Bombayı alalım. Belki bombalarız. Şalterimizi indirelim. Bu şalter ne işe yarıyor? İçeride bankanın içinde, yani şurada bir tane banka var arkadaşlar. İçinde olması lazım. Ee, o bankanın, e, şeylerini, lazerlerini, kırmızı, kırmızı lazerlerini. Şimdi ben aldım mı bu bana saldıracak mı? Dur şimdi almayayım da bu, ha, ama alayım ya. Bir dakika, şurada bir tane güvenlik görevlisi vardı. Bunu indirmek zorundayım o zaman. Oo, ne koyduk be adama. Allah kahretsin, çıkamadım. Alır o beni, dur. Geliyor. Arabanın bir dibine gidelim. Vurdu vurdu. Adam arabanın içinden geçti lan. Adam arabanın içinden geçti. Böyle saçmalık olmaz ya. Arkadaşlar adam arabanın içinden geçti ya. Çok saçma ya. Dur bu sefer sizi halledeceğim. Kapıdan girelim içeri. Soyuluyormuşuz, evet. Böyle olmuş. İçeri giremiyoruz. Allah kahretsin. Çok fena vurdu. Aa!
Ah be. Evet, oraya girdim mi sıkıntı çıkıyor anlaşılan. O zaman ee, şöyle girelim. Tamam, kapıyı açalım. Kapıyı açtığında bir şey olmuyor ama içeri daldığında kapıyı heh, kapattım. İçeri daldığında alarm çalıyor. Anlaşıldı. Tamam, tamam. Tamam. Of, burada büyük bir F P S kaybı oldu. Özellikle şu tarafa bakınca şu an on beş F P S arkadaşlar. Ama bu tarafa baktığımda bir tık daha yükseliyor. Bardaklar falan var. Bardakları çalabiliyor muyuz ya? Yok, çalamıyoruz. Neyse şuraya bir gidelim. Ne varmış burada? Heh, şunu alalım. Monitörleri de aldık. Burada da banka dokümanları varmış. Şunu şuraya yapalım. Ne varmış bunun altında? Aa, pas passport. Yok, passport. Öyle bir şey yazıyor. Anlayamadım işte. Şifre diyor. Ee, bu şifre varmış burada. bir bond, iki lice, üç cars, dört black, beş dogs, altı bank ya da banka, öyle bir şey. Ee, yedi kas mı? Nasıl, nasıl okunuyor? Kes. Öyle galiba. sekiz band ya da bond, dokuz cool, on shot, on bir kram. Kram mı? Krem mi? Öyle bir şey. on iki mega ya da mega, on üç book. Ne yazayım ben oraya? Banka varsa ya da kasa varsa. Bond. Bir bond'u deneyelim bakalım. İlk şifre. Ha. Oo, kilitlere bakın arkadaşlar. Bunları kırmak, kırmak imkansız. Ama o bombayı buraya koydum mu sorun olmuyor. Ee, neydi bond? Tek atarsam komik olur. Yok, reddetti. Ne vardı başka? Bank vardı. Banka deneyelim, bank. Bir de Jazz vardı galiba. Dur bir bakayım. A'ya kabul etti. Tears. Ee, iki defa daha girebiliriz galiba. Bankı denedim olmadı. Bond'u denedim olmadı. Bankı denedim ama ee, şey oldu. Sadece A'yı kabul etti. Kes. Kes'i deneyelim bak. Jazz yazıyor. Aynen. Umarım doğru yazarım.
Aha. Oldu arkadaşlar, oldu. Aha, aa. Bakın dediğim olay işte şimdi başıma geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Buradan geçtim, alarm çalacak. Ve şuradaki güvenlik görevlisi beni vuracak. Olay bu. <laughs> Evet, şimdi aşağıdaki şalteri indirdiğimizde bakın arkadaşlar, iyi bakın. Burada bir alarm var. Ben şu an geçsem G G'yim. Ee, geçmediğim için sıkıntı olmuyor. Bu ne? Bu ne böyle? Bilmiyorum. Delik gibi. Şimdi şu şalteri bir kapatalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şurada silah var mı ya? Var gene. Demek ki o silah bazen oraya geliyor, bazen buraya geliyor. Ben bombayı da yanında alayım da ne anlamaz. Şalteri indirdim. Bakalım ne olacak. Ama bakın gitti arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Gitti bakalım. Evet, bir şey olmuyor. Planetex. Aa, bombayı koyarsak patlıyormuş. Öyle bir şey deneyelim mi? Dur soyalım da ondan sonra alalım. Şimdi sıkıntı olmasın. Evet. Ne kadar istiyordu? beş yüz bin dolar istiyor diye biliyorum. Ne kadar çıkar ki buradan? beş yüz bini geçti. Şu an istersem gidebilirim. Hepsini alacağım ya. Hiç umurumda değil. Oh mis gibi. dokuz yüz kırk bin dokuz yüz yirmi dolar oldu. Bunlar açılıyor mu? Açılıyor. Boş çıktı. Yine boş çıktı. Yine boş çıktı. Herhalde hepsi boş. Bilmiyorum. Burası da boş çıktı. Burası da boş çıktı. Aa, dolu çıktı. Ama bunlar beş binlikti herhalde. Bir bakayım. Aynen beş bin dolar veriyormuş. Oo, bayağı çıktı ha. Paralara bak ya. beş bin dolar. Abi bir milyon dolar oldu arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama, e, şurada Bandicam'ın altında bir para kısmı var. Dolar gibi. Orası görünüyor. E, oradan görünüyor. Size azıcık bir şey görünmesi lazım. Aa, altın çıktı. Oo, bir daha çıktı. Şanslıyız ha. <laughs> Boş çıktı ah be. Kasa açar gibiyim şu an. Gene boş çıktı. Gene boş çıktı. Oo, beş tane altın, beş tane gold bar çıktı. Külçe altın yani. Burası da boş çıktı. Bu ne ya? Full boş çıkıyor. Full boş çıktı ya. Yine boş çıktı. Bitti mi? Oo, üç tane daha gold bar çıktı. üç tane daha külçe altın.
Alt, bu neymiş? Tek wedge. Altın saat çıktı arkadaşlar. Ne kadar verdi? Bir bakayım. kırk yedi bin dört yüz yirmi. bin dört yüz dolar gibi bir fiyatı var galiba. Ee, bin yani sekiz yüz dokuz yüz dolar bir şey. Ha bu arada dur, bombayı koyacağım. Her şeyi aldık. Ta, da, tamam değil mi? Bitti. Aynen bitti. Şöyle bir sağa sola bakayım. Kamera bile koymamışlar ya. Bu kadar da salak bir banka olamaz ya. İnsan bir ka- kamera koyar. bin dokuz yüz derdim. Bombayı koyuyorum. Aha. Bombayı koyalım. Ölmeyelim. Aa, patladı lan. Kaç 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 kaç. Kim gelecek şimdi? Güvenlik görevlisi geldi. Bunu atlarsam ölür müyüm? Anam. Ölmedim lan. Aşağı atladım ölmedim. Vuruyor vuruyor vuruyor. Video kapandı. Evet, soyduk arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın. Bay bay. Kapanmadı. Evet, kapanmadı. Sıkıntı oluyor. Kapanmıyor.